Araplaştığımız için, Türkiye düşman olduğumuz için, Arap kültürünü İslam diye bu millete pazarlayıp milletin beynini uyuştura uyuştura Araplaştırdığımız için, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin aldığı İstanbul'u 1920'de İngiliz'e, Fransız'a geri verdiğimizi niye söylemiyorsun? Vermedik mi? 1920'de padişahımız İngiliz yüzbaşısından izin almadan İstanbul'da sokağa mı çıkabiliyordu? Selamlığa çıkıp Cuma'ya falan mı gidebiliyordu? Kimi aldatıyorsunuz? Gerçekleri çocuklarımıza öğretmek zorundayız. Biz bugün İstanbul'u birinci fetheden Fatih Sultan Mehmet Han'ın ve daha sonrasındaki gelenlerin torunları, evlatları olarak biz gerçeği istiyoruz. Ve milletimize de bunları anlatmaya devam ediyoruz. 1920'de İngiliz ve Fransız geldi, İstanbul'u bizden geri aldı. Peki İstanbul'u fetheden asker güzel asker miydi? Hadis böyle miydi? Orayı fetheden komutan güzel komutan mıydı? Bunu da siyasallaştıracak mısınız? Yalan söylemeye devam edecek misiniz? Evet, ne yazık ki İstanbul'u kaybettik 1920'de. Birinci fetheden kimdi 1453'te? Mehmet. Peki 1920'de İngiliz ve Fransız'a verdiğimiz İstanbul'u kim geri aldı bize? Niye birinci alınca fethi oluyor, ikinci alınca olmuyor mu? Fatih Sultan Mehmet Han'a gelince ikinci Mehmet'i Fatih Sultan Mehmet Han yapıyor Peygamber Efendimiz hadisi de. Ona gelince hadis de. İkinci defa orayı bize geri alan bu mahallenin çocuğu, bu milletin başbuğu Mustafa Kemal Han'a gelince İngiliz'i Fransız'ı kafasına vura vura bu memleketten geri atıp Fatih'in emanetini geri alınca Mehmet'e geçen Peygamber Efendimiz hadisi Mustafa'ya geçmiyor mu?